Arkadaşlar bugün size ilk defa sesli video çekiyorum. Ee, Hamster Kombat oynayan varsa belki aranızda bilmek isteyenler olabilir. Ben şu an bir an önce anahtar alma ile ilgili size yardımcı olmak için bir video çekmek istedim. Yani daha doğrusu tüm oyunları çekeceğim bundan sonra. Şu an benim temel oynadıklarım oyunlar bunlar. Yani anahtar almak için. Şu an ilk twerk'ü göstereceğim. Yani on gün sonra bu oyun para verecek. Yani büyük bir token dağıtacak. Ben de bayağıdır oynuyorum, dört beş aydır. Öncelikle hiçbir şekilde hamburgerleri yememeye çalışın. Çünkü hamburgerler ne kadar yedikçe bu vurduğunuz kişi daha çok geriye gider ve daha çok zamanınızı alır. Seviye on birde veya ta çok nadir on ikide anahtar verir ama yüzde doksan on birde veriyor. Ben hiçbir şekilde hamburgerleri yememeye çalışıyorum ki bir an önce çok fazla ileri gitmesin ki zaman kaybı olmasın. Bir de bu itme gücünü de asla beşe çıkarmayın. Hemen gelir gelmez bas. Burada mecbur hamburger yiyebilirsiniz çünkü duvarları kırmanız için. Ayrıca bu twerk yaptığınız zaman da hamburgerleri yemeye çalışın. Çünkü yeseniz de yemeseniz de bir önemi yok. Yani bunu ne yaparsanız yapın iki tane vuruşla devirmek zorundasınız. Hamburger yeseniz de aynı, yemeseniz de aynı. Yani öyle bir tuzak kurmuşlar ki her yerde reklam çıkıyor. Duvarları kırmak için mecbur hamburger yemek zorundasınız. Ben reklam çıktığı zaman yayını durduracağım. Her oyundan bir anahtar tahminen beş ile sekiz dakika sürüyor.
Burada spor salonu sol üstte basıp çıkış yapıyoruz. Direkt hiç uğraşmaya gerek yok. Burada sporu seçiyoruz ki zayıflamak için. Bu tam ortalama tam ortalamadığım için üç defa vurmak zorunda kaldım. Anahtar için son bir seviye kaldı arkadaşlar. İşte son seviyemiz. Çok nadir on iki seviyede veriyor ama genelde yüzde doksan on birinci seviyede anahtarı bize veriyor. Bakın anahtarı vermiş.
Şu an anahtarımı aldım. Kopyala diyorum. Kodu buraya yapıştır diyorum. Bitti. Sonra Twerk'e geliyorum. Basılı tutup Samsung kullananlar için söylüyorum bunu. Tabii ki diğer telefon kullananlar için değişebilir. Depolamadan veriyi sil deyip tekrar aynı yaptığım, baştan uyguladığım, gösterdiğim gibi yaparsanız anahtarı kolayca hızlı şekilde alabilirsiniz. Yayınımı izlediğiniz için teşekkürler.